Evet. Evet. <laughs> ya dedi sen Servis sen mi yapıyorsun kızım? Evet. Ya hadi koy bakalım maşallah. <laughs> ya Ben biliyorum her şeyi biliyorum. Ne? Ne? Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Oğlum herif hoş geldin. git benim bluetooth'um bozuk. <laughs> Manusun oğlum ya. Gel. Mehmet selam ver kardeşim. Gel git daha video çekin çekeyim? Manusun. Oy, oy. <laughs> vurdum vurdum sa yumruk yedim durmadım sallandım yıkılmadım tek Hani küçük nerede? İşte Aa, domuzlarımız. Küçükler. 3 4 5 6 7 8. Wow, geldiydi. Gel gel Çok gel. Niye toplu bindiğimde evet, onu orada insanların göreceğini ve böyle bir gıdım alışacağını ve bir daha toplu giymiş bir insan gördüklerinde belki daha az bakacaklarını Yaşıyor düşünüyorum. Evde, evde kal, zinde kal, sağlığın için evde kal, spor yap.

Hey Kulat! Çalıştır! Seni... Yapsana seni gör. Oha! Adama <laughs> bak ya! Oha! <laughs> Çok iyi! <laughs> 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 Şerefsiz! El, sallıyor ha! El sallıyor! Bilerek yapıyor şu anda! Şiş! <gülüyor> <gülüyor> Oğlum efsane! Sıç ve pis! yazayım. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bundan alın mutlaka için çocukların için, kefil için. Ee, bunun içinde de koronavirüsünü e, koruyan, koronavirüsüne karşı e, koruyan bir madde var biz sizi. Mutlaka için bunu alın. Koronavirüsüne karşı e, koruyor. Ya. Yok. Evet. Kasay. Evet. Ayda... Uh, yes? No. Şeyma Hırçın hanımefendiyi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Son <laughs> <Evet. Gülüyor> eğer, <laughs> eğer yolun düşerse Sanma sana gel geri alıştım yalnızlığa Gurbetliyi bilirim Eğer yolum düşerse Sanma sana dönerim Hani elleri görelim elleri <laughs> Teşekkür sağ <ederim. gülüyor> olun sağ olun <laughs> Ya arkadaş bu nasıl bir çıkma yasağıdır? Çocukların hepsi dışarıda bu nasıl bir şeydir ya? La polis geliyor! <laughs> Bana atmaz da. sen nereye gidiyorsun? Ben şimdi ikinci karının abına gidiyorum. Birinci karı bu evde, abi biliyorsun. Bir evde vallahi köydedir ikinci karı, üçüncü karı da dağdadır. Ona? Ona da sabahla gidiyor. Kurbanım kumandanıma. Ay vallahi ya. bir yere gitmiyorum. Bak yasak, yasak. Yasak olduğunu biliyorum. Ellerinizden değil, gözlerinizden öperim. Beni idare edeceksin. <laughs> İnanmıyorum ya. Almış 50 tane 100 tane ekmeği gidiyor. Ekmekler tercih olmaz mı ya? Dondurucu varsa dondurucu. <laughs> Evde kaldığımız bu süre içerisinde yiyoruz içiyoruz ama mutlaka spor yapıyoruz. Mutlaka. Kapattın mı? <gülüyor> <gülüyor> Ah, okay. oh, Who are you? <laughs> aç, aç sadece, aç. Ne oldu niye? Kamera aç. Kamera aç. aç. Hocan görsün. Görsün, gör, <laughs> görsün. Aç, Açsana sırın. Aç. Abi ellerini görsün hocam. Abi ellerini görsün aç. Kızı görsün mü? Aç, aç hayır, hocam, hayır. Hocam, hocam görsün. Aç. Bu kız kaçış mı? Aç bir görsün mü? Aç hocam görsün size. Hocam merhaba. Hocam merhaba. Küçük <laughs> ben büyük abisiyim. Abisi. <laughs> Merhaba hocam. Dayı, dayı nasıl geziyorsun?